Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle beraber Xiaomi akıllı telefonlarda çift uygulama nasıl kullanılır onu göstermeye çalışacağım. Öncelikle telefonun ayarlar bölümüne giriyoruz. Daha sonra buradan uygulamalar dokunduktan sonra çift uygulamalar seçeneğine tıklıyorum arkadaşlar. Buradan tavsiye edilen WhatsApp ya da Instagram. Ben Instagram adresimin yani farklı bir adreste kullanmak istiyorum. Hesabım var arkadaşlar, Instagram hesabı. Çift uygulama başarıyla oluşturuldu diyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şurada bir Instagram uygulamam var arkadaşlar. Bir de gördüğünüz gibi sona bir Instagram uygulaması eklenmiş. Buradan şu şekilde arkadaşlar yeni hesap oluştur ya da giriş yap şeklinde bir seçenek sunuyor bana. Ben diğer Instagram'a bir giriş yapayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ikisini birbirinden bağımsız hale getiriyor arkadaşlar. Yani iki farklı Instagram hesabını aynı telefonda kullanabiliyoruz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.